Evet, hepinize iyi günler. Bugün tam sayılarla test çözümü yapacağız. 7. sınıflar tam sayılar. İlk sorumuz çıkmadığı için buraya aldım. Şimdi birin bütün kuvvetleri 1 olduğu için cevabımız 1 olacak. İşaretimiz eksi mi olacak, artı mı olacak? Üstteki ifadenin çift olmasına göre belirliyoruz. Üstümüz tek olduğu için ifademiz eksi olacaktır. Aradakini yazıyorum. Üstümüz bakın çift olduğu için işaretimiz artı olarak cevabımız da 1 gelir. Üstümüz çift olduğu için işaretimiz artıya dönüşmüş oluyor. Bu aradaki artı, bunun da eksisi çift olduğu için artıya dönüşmüştü. Artı 1. Şuradaki işaretleri teke indiriyoruz bakın. Ne oluyor? Eksi 1'i yazıyorum. Bu artı ile artının çarpımı artı 1'i yazıyorum. Artı ile artının çarpımı artı 1'i yazıyorum. İşlemimizi yapalım. Eksi 1 artı 1 0 olur. Devamındaki 1'i yazıyorum. Buradan 0 artı 1'den de ne gelecektir? Cevabımız 1 gelecektir. Yani doğru cevabımız Ceyhan gelmiş olur. İkinci sorumuza geçelim. 2 üzeri eksi 2 üzeri 6 eksi 4 üzeri 3 işleminin sonucu kaçtır diye soruyor. İşlemimizi daha rahat olsun diye ben boş bir sayfanın üzerine işlemimi yapacağım. Eksi 2 üzeri 6'nın değerini bulurken eksi 2'yi 6 defa çarpıyoruz. 3, 4, 5 ve 6. Önce işaretlerimizi çarpıyoruz. Eksi ile eksinin çarpımı artı, eksi ile eksinin çarpımı artı, eksi ile eksinin çarpımı artı. Buradan da artıların çarpımı zaten artı olacağı için artı yazıyoruz. 2 kere 2 4, 4 kere 2 8, 8 kere 2 16, 16 kere 2 32, 32 kere 2 64 gelmiş olur. Bu nedir? Eksi 2'nin 6. kuvvetinin değeridir. 64. Eksi 4'ün 3. kuvveti eksi 4 çarpı eksi 4 çarpı eksi 4. Eksi ile eksinin çarpımı artı, artı ile eksinin çarpımı da eksi gelir. 4 kere 4 16, 16 kere 4'ten de 64 gelmiş olur. Bulmuş olduğumuz değerleri yerine yazalım. Eksi 2'nin 6. kuvvetini artı 64 olarak bulduk. Aradaki işaretimiz artı. Eksi 4'ün 3'ünü de eksi 64 olarak bulduk. Onu da yazalım. Artı ile eksinin çarpımı eksi gelir. 64 eksi 64'ten de değerimiz 0 gelmiş olur. Bunu şu şekilde de söyleyebiliriz. Çift olduğu için üstü işaret artı gelir. Tek olduğu için işaret eksi gelir diyebiliriz. Sonra 2'nin 6 ve 4'ün 3. kuvvetlerini bulabiliriz. Buraya baktığımız zaman bir önceki videomuzda anlattığımız gibi parantez yok. Ne vardır burada? Çift kuvvet vardır. Sadece 4'ündür bu. Eksinin değildir. O yüzden eksiyi bir kere yazıyorum. 4 çarpı 4'ten de burası 16 gelmiş olur. Bakın burada parantez olduğu için buradaki 2 hem eksinin hem 4'ün eksisidir. O yüzden çift kuvvet olduğu için burası artıya dönüşür. Aradaki artıyı yazıyorum.
Bu da artıya dönüştüğü için yazıyorum. Bu 4'ün karesi de 16 gelir. Değerini buluyorum. Artı 4'ün karesi 16 geliyor. Bakın aradaki eksiği yazıyorum. Burada parantezin dışında çift kuvvet olduğu için eksiği artı yapar. 4'ün de 0. kuvveti 1 olduğu için artı 1 olmuş olur. Şimdi eksi 16 artı 16 0 yapıyor. Buradan da 16'dan 1'i çıkardığımız zaman 15 yapıyor. 0 artı 15'ten de değerimiz 15 gelmiş oluyor. Şimdi diyor ki